Is all she ever wants is begging on her knees to be popular. That's a dream to be popular.
Selamlar arkadaşlar, özel bir soruyla sizlerle birlikteyiz. K bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu fx eşittir x küp eksi üç x kare eksi dokuz x artı k biçimde tanımlanıyor. Fx eşittir sıfır denkleminin yalnızca bir kökü olduğuna göre k'nın alacağı en büyük negatif tam sayı ile en küçük pozitif tam sayı değerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi sevgili gençler, bu tarz sorularda yapacağımız yöntem şu olacak. E, fonksiyona baktığımız zaman x küp eksi üç x kare eksi dokuz x artı k diyoruz ama burada k bilinmeyen bir değer, zaten bunu arıyoruz. Şöyle yapalım. Bilinen ifadede, yani fonksiyonu iki fonksiyon olarak ayrı biçimde tanımlayalım. Yani şöyle diyebilir miyiz? X küp x küp eksi üç x kare eksi dokuz x eşittir eksi k. K'yı da diğer tarafa attım bakın. Normalde sıfıra eşitleyeceğim ben bunu. Bu fx eşittir sıfır denkleminin gerçel kökü bir tane varmış. Bir gerçel kökü olduğuna göre diyor. Buna göre k'nın durumu hakkında biraz konuşacağız. Ben de bunu sıfır eşitlediğimde k'yı diğer tarafa attım. Diğer tarafa attığımda bakın sol tarafta bildiğimiz bir e, polinom fonksiyonumuz var. Buna mx diyelim bakın. Buna mx diyelim. Şu da sabit bir fonksiyon. Bu da nx olsun. Şimdi eğer ki ben bu iki fonksiyonu ortak çözdüğümden gelecek olan kökler ne olmak zorundaydı bakın. Ortak gelecek olan kökler zaten e, yalnızca bir gerçel kök olduğuna göre denklemin demek ki bir tane gerçel kök gelecek buradan. İkisini ortak çözdüğüm zaman bir tane gerçel kök gelmiş olacaktır sevgili gençler. Şimdi önce isterseniz şu sol taraftaki sol taraftaki fonksiyonun grafiğini çizmekle başlayalım. Grafiği çizecek olursak şöyle bir dik koordinat sistemimizi alalım. Şöyle aldık. Şurada x küp, şuna ben mx diyelim. Mx eşittir x küp eksi üç x kare eksi dokuz x. Şimdi bunun e, grafiğini nasıl çizeceğim? Polinom fonksiyonu. E, şöyle düşünelim. Bakın x parantezini alacak olursam burada önce bir köklerini bulalım bunun. E, x kare eksi üç x eksi dokuz gibi bir e, ifade gelmiş oldu. Bunu sıfır eşitlediğimde buradan gelecek olan köklere bakalım. Bakın buradan bir sıfır kökü geliyor. Şuradan ne gelecektir? Buradan da e, iki tane reel kök gelecek midir? Bakalım deltasına isterseniz buradan da. Delta'ya bakalım. B kare eksi dört A C'si ne olacak? dokuz eksi dört çarpı bir çarpı eksi dokuz. Şimdi eksi artı otuz altı kırk beş gelmiş oldu. Bakın kırk beş geldi. Dolayısıyla deltamız sıfırdan büyükse o zaman iki farklı reel kök var burada.
Biri nedir? Eksi b yani üç artı eksi kök delta. Delta da kırk beş bölü iki a. Yani iki çarpı birden. Bakın buradan iki tane x bir ve iki gelmiş oldu. Şimdi bir tanesi eksili oluyor değil mi? üç kök beş çünkü şu üç artı üç eksi kök kırk beş bölü iki negatif bir kök gelecek. üç artı kök kırk beş bölü ikiden de pozitif bir kök gelecek. Şimdi bunu tabii yet-, almamız yetmiyor. Bir de aynı zamanda grafiğinin sıfırdan orijinden de geçecek. Çünkü sıfırdan da yine bir kökü var. Bir de negatif kökü var. Pekala bunun ekstremum noktalarına bakalım. Şimdi ekstremum nokta dediğim zaman polinom fonksiyonda türevini alıp sıfıra eşitlediğimiz zaman gelecek olan kökler ekstremumlardı. O halde türevini alacak olursam bunun nedir? Bakın m üssü x eşittir. üç x kare, üç x kare eksi altı x eksi dokuz gelmiş oldu. Bunu üç parantezine aldığımız zaman üç parantezinde x kare eksi iki x eksi üç gelmiş oluyor. Şimdi buradan da sıfır eşitleyecek olursam bunu ne gelecek? Eksi üçü artı bir sağlar. Bakın buradan x eksi bir gelmiş oldu. Diğeri de üç gelmiş oldu. Şimdi bunu hemen eşitsizliğimizde yazalım. Bakın eksi bir, eksi bir, şurası da üç gelecek şekilde. Tek katlı kök olduğu için yuvarlak içine aldım. Pozitif olduğu için baş katsayı artıyla eksi, daha sonra artı. Demek ki fonksiyonumuz eksi bire kadar artmış. Daha sonra azalmış. Dolayısıyla eksi bir noktası yerel maksimum noktası. Daha sonra tekrar artmış. O halde ne olacak? Bakın üç noktasında da yerel minimum noktası olmuş olacak. Şurada eksi bir noktasını alalım. Eksi bir noktası. Şurada eksi bir noktası yerel maksimum noktası. üç noktası ise üç noktası ise yerel minimum noktası olacak. Şimdi eksi bir noktasındaysa demek ki grafik bir de şöyle bakın. E, sonsuza kadar sonsuza gidecek. Artı sonsuza gidecek. Limit x sonsuza gittiğinde grafiğiniz artı sonsuza gideceği için birinci bölgede kalacaktır sonuca doğru. O zaman grafiğiniz sıfırdan da geçecek şekilde olmalı. Grafiğiniz sıfırdan geçecekse de şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Bakın şöyle bir grafik çizebilir miyiz diye düşünüyorum. Grafiğiniz eksi bire kadar arttı. Evet, artanlık. bir ile üç arasına kadar azaldı. Sıfırdan da geçecek şekilde azaldı. Daha sonra üçe kadar geldikten sonra tekrar artışa geçti. İşte arkadaşlar bakın burası da üç noktası yerel minimum noktası oldu. Eksi bir noktası da yerel maksimum noktası oldu grafiğinizin. üç tane farklı kökümüz de oluştu. İşte bu köklerde zaten bir tanesi sıfırdı zaten. Diğeri de üç artı üç kök beş bölü iki. Diğeri de üç eksi üç kök beş bölü iki. O da buralarda. Evet. Güzel. Şimdi grafiğimizi yazdıktan sonra peki bu hangi grafik? Mx fonksiyonunun grafiği. Yani x küp eksi üç x kare eksi dokuz x'in grafiği olacaktır sevgili gençler.
Şimdi y eşittir eksi k, bununla ortak çözüm yaptığımızda bir tane gerçel kök arayacağız. Şimdi bir tane gerçel kök bulabilmemiz için bakın diyelim ki grafiğinizi diyelim ki grafiğinizi şuradan geçirdiniz. Şöyle geçirdiniz. Şunu yazalım. Şöyle geçirdiniz. Bakın bu y eşittir eksi k doğrusu olamaz arkadaşlar. Niçin olamaz? Çünkü bakın üç tane farklı yerden kesmiş oldu. Peki benim aradığım yer neresi olmalı? Benim aradığım yer şuradan itibaren bakın eksi bir demiştik şuraya. Hatta eksi birin görüntüsünü de aldığımız zaman bakın ne geleceğini de bulmaya çalışalım. Fonksiyonda. Eksi bir koy, koyduğumuz zaman fonksiyon değerine şuraya eksi bir koyarsak eksi bir, eksi artı oldu. Eksi üç, eksi dört, artı dokuz, beş. Şurası beş birim. Şimdi tam buradan geçtiğini farz etsek ne olur? Tam bu tepe noktasından geçtiğini düşünsek. Bakın burada da, burada da görüyor musunuz? E, iki tane noktadan kesmiş oluyor. Y eşittir eksi k doğrusu için. Y eşittir eksi k doğrusu buradan da geçemez. Ama birazcık bir tık üstünden geçtiği zaman kurtarıyor değil mi arkadaşlar? Bakın biraz üstünden geçse ne olacak? Şu grafiği şöyle uzatacak olursam bir noktadan kestiğini görmüş olduk. Peki dolayısıyla sınır noktam benim o zaman beş. Yani y eşittir eksi k beşten ne olmalı? Büyük olmalı. Yani eksi k'nın kesinlikle beşten büyük olma zorunluluğu var. Birinci durumu buldum. İkinci durumu da alttan bulabilirim. Bakın burada e, şu görmüş olduğunuz üçün görüntüsü nedir? üçe bakalım. üç, yirmi yedi, dokuz, yirmi yedi gitti. Eksi yirmi yedi. Görüntü eksi yirmideymiş. Eksi yirmi yediden ne olmalı? Küçük olmalı. Kim? Eksi k. Çünkü şöyle kestirdiğinizi düşünün. Bunun alt tarafında yani eksi yirmiden daha küçük değerlerde olmalı. Eksi k küçüktür. Eksi yirmi yedi olmalı arkadaşlar. O halde k buradan ne gelecektir bakın? yirmi yediden büyüktür diyebiliriz. K yirmi yediden büyük olmalı ve eksi k büyüktür beş dediğimize göre k küçüktür eksi beş olmalı. Peki k'nın alacağı en büyük tam sayı değeri nedir? En büyük tam, negatif tam sayı değeri eksi altıdır o zaman. Eksi altı. En küçük ise yirmi sekizdir. O halde bunları toplayacak olursak da bakın cevabımız yirmi iki gelmiş olacaktır. Çok güzel bir e, ekstremum noktalı bir soru olmuş oldu sevgili gençler. Bir sonraki sorumuza bakalım. Aynı yine bununla alakalı soru. Evet, yine n bir gerçel sayı olmak üzere x üzeri dört eksi altı x kare artı m demiş. altı x kare artı m eşittir sıfır denkleminin birbirinden farklı dört gerçel kökü var bu sefer. Yine bakın aynı mantığı kullanacağım. Yine x üzeri dört eksi altı x kare altı x kare bu mx olsun diyeceğim. Nx'e de eksi m kalacak. Bunu sıfır eşitlediğim zaman m diğer tarafa attığımızda Nx diyelim buna da. Buna da eksi m diyeyim demiş olacağım. Bunları ortak çözdüğümde ne gelecek? dört farklı kök gelmiş olacak. dört farklı kök istiyor arkadaşlar. Şimdi hemen isterseniz vakit kaybetmeden grafiğimizi çizmeye başlayalım. Öncelikle hangi fonksiyonun grafiğini çiziyorum bakın. Mx'in grafiğini çiziyorum. Mx'in grafiğini çizecek olursam x kare parantezini aldığım zaman buradan x kare eksi altı gelmiş oldu. Bakın buradan x kareden çift katlı kök gelmiş oldu. sıfır çift katlı kök. Buradan aynı zamanda artı eksi kök altı gelmiş oldu. Kökleri bu. Şimdi bir de ekstremum noktalarını bulalım. X üzeri dört eksi altı x karede türevini alıp sıfıra eşitleyelim bakalım. dört x küp eksi on iki x gelmiş oldu. Buradan dört x parantezini alacak olursam x kare eksi üç gelmiş olur. Dolayısıyla bakın sıfır, buradan da artı eksi kök üç gelmiş olacaktır ekstremum noktalar. Hemen tablomuza geçelim. Önce bakın ne gelecek? Eksi kök üç geldi. Daha sonra sıfır, daha sonra da kök üç gelmiş oldu. Bunların hepsi tek katlı olduğu için şöyle işaretleyelim. Sağdan artıyla başladım çünkü x küpün katsayısı pozitif. Artı eksi artı eksi. Demek ki grafiğiniz azalan eksi kök üçe kadar, daha sonra artan ki e, azalan olup tekrar artanlığa geçtiği zaman ne vardı? Yerel minimum vardı. Burada yerel min var. Şurada artanlıktan azalanlığa geçti. Bakın yerel maksimum olacak burada. Tekrar kök üçte ne olacaktır? Yine artan olduğu için e, sıfırdan kök üçe kadar e, azalmış. Daha sonra kök üçten sonra hep artmış. O halde yerel minimum vardır diyebiliriz. Burada da minimum vardır. Şimdi şunu unutmayacağım. Sıfırda çift katlı köküm var. Artı eksi kök üçte yine köklerinden bir tanesi. Toplamda da zaten farklı e, dört tane kökü gelmiş oluyor. E, farklı demeyeyim. Bir, bir sıfır var çift katlı. Diğeri de artı eksi kök altı. Öncelikle ekstremum noktamızı işaretleyelim. Bakın eksi kök üç demiş. Eksi kök üçe baktığımız zaman şurada eksi kök üç. Eksi kök üçü aşağıya alacağım. Çünkü eksi kök üçe kadar fonksiyonumuz ne olmuş? Azalmış değil mi? Şuradan bir yerden gelecek. Şuradan bir yerden geldi. Eksi kök üçe kadar gelecek. Daha sonra daha sonra eksi kök üçten sonra grafiğiniz şöyle sıfıra kadar çift katlı gelecek. Daha sonra kök üçten gelecek şekilde grafiğiniz bu şekilde olmalı. Arkadaşlar bakın biraz tabii kötü çizdim ama siz ne olduğunu anladınız. Burası eksi kök üç. Burası sıfır. Burası da arkadaşlar ne olacak bakın. Burası da kök üç olmuş olacaktır. Şunlar eksi kök altı. Şurası artı kök altı. Sıfırda çift katlı kök var mıydı? Evet var. E, burası da ekstremum noktaydı zaten. Sıfır noktası maksimum noktaydı. Evet, yerel max da burada var. Dolayısıyla grafiğimiz bu şekilde olmalı. Şimdi bu mx fonksiyonu. Yani biz fonksiyonu ikiye böldük. Bir tanesini x üzeri dört eksi altı x kare yaptık. Diğerini de eksi m yaptık. Şimdi eksi m ile bunların e, kesiştiklerinde dört farklı gerçel kökü oluşması lazım. Şimdi ben diyorum ki bakın şu tepe noktalarından kesişmiş olsalar, yani eksi kök üçte bunun bir görüntüsünü bir bulalım öncelikle. Şu fonksiyonumuz hangi fonksiyon demiştik? X üzeri dört eksi altı x kare fonksiyonu.
E, eksi kök üçü yerine yazacak olursam buradan ne gelir? Eksi kök üçün a, dördüncü kuvveti eksi altı çarpı eksi kök üçün karesi. Şimdi buradan e, üç gelecek. altı on sekiz. Buradan da ne gelecek? dokuz. dokuz mu geldi? Evet, buradan dokuz gelecek. Buradan da eksi on sekizden eksi dokuz. Şimdi burası eksi dokuzmuş. E, kök üç de zaten aynıdır değil mi? Burası da eksi, e, yine aynı şekilde eksi dokuz olacak. Ben diyorum ki kesinlikle bu eksi m, zaten bunlar aynı doğrultuda olacaklar. Aynı e, yerde olacaklar. İkisi de çünkü eksi dokuza eşit. Şu y eşittir eksi m doğrusu değil mi? Eğer buradan geçerse bakın iki farklı kökü gelmiş oluyor. İki tane kök gelmiş oluyor ortak çözümde. Ama ben dört tane istiyorum. O zaman eksi dokuzdan küçük, daha büyük değerler alacak. Daha büyük değerler alacak. Yani eksi m doğrusunu buradan geçiremem. Dışarıdan geçirirsem kök gelmeyecek zaten. Y eşittir eksi m doğrusunu buradan geçiremem. O zaman nereden geçireceğim? Y eşittir eksi m doğrusu biraz daha yukarıdan geçecek şekilde. Yani eksi dokuzdan büyük olacak. O zaman eksi m eksi dokuzdan büyüktür diyebilirim. O halde buradan m ne gelecektir? Eksi ile çarptığım zaman m küçüktür dokuz gelmiş olacaktır sevgili gençler. Ama şuraya baktığınız zaman bakın şuradan geçirecek olursam buradan geçirdiğimde de grafiğiniz iki farklı gerçel kök oluşuyor. Şu tam sıfırdan geçirdiğimiz zaman da olmuyor. Bakın burada iki oluyor. Buraya kadar hep iki. Sıfıra geldiğinizde şurası y eşittir eksi m olsa, y eşittir eksi m doğrusu olsa yine üç tane gelmiş oluyor bakın. Tam sıfır noktası çünkü ne? Ekstremum nokta olduğu için burada e, bir tane noktadan kesmiş oluyor. Burada da bir, burada da bir, burada da bir. Yani üç tane geliyor. O da olmaz. dört tane olabilmesi için şunun altında kalması lazım. Sıfırın altında kalacak. O zaman y eşittir eksi m kesinlikle eksi m ne olmalı? Sıfırdan da ne olmalı? Bakın sıfırdan küçük olmalı arkadaşlar. Sıfırdan küçük olmalı. O zaman m sıfırdan büyük olmalıdır diyeceğiz. M sıfırdan büyük, dokuzdan küçük. O zaman sıfır ile dokuz arasındadır diyebiliriz sevgili gençler. M'nin alacağı e, tam sayı değeri için. O da nedir? bir ile sekize kadar tüm sayılardır. E, tam sayı demiş. O zaman sekiz tane sayı vardır diyebiliriz. Gerçekten çok tatlı iki e, soruydu. Bu tarz soruları da bu şekilde yaparak netinizi cebinize koyun. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beğenmeyi, link atmayı da yine unutmayalım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.